Herkese merhaba. Umarım her şey yolundadır. Umarım çalışmalarınız güzel gidiyordur. Yaklaşık kaç aydır? Bir aydır falan video atmıyorum. Yani öyle hiçbir şey düşünmeden kaydı açtım, hani ulan hani belki içimi döksem rahatlarım dedim yani. Belki düşüncelerimi insanlarla paylaşsam rahatlarım diye düşündüm. O yüzden kaydı açtım. Vallahi aklımda hiçbir şey yok şu an. Hiçbir şey düşünmeden açtım kaydı. Ya öncelikle ben ne yaptığımdan bahsedeyim. Niye video atmadım falan söyleyeyim yani. Yani merak eden falan varsa. Yani ben işte Mart'ın sonunda falan video atıyordum. Mart'ın sonunda böyle güzel çalışıyorduk. Nisan'ın başı da iyi gidiyordu. Hatta Nisan boyunca ben fena olmayan bir çalışma yaptım. İşte AYT netlerim falan arttı böyle. Ya çok artmadı da TYT netlerim de çok artmadı ama genel olarak hani TYT'de böyle 90'a yakın net yapmaya başladım. İşte 88, 89, 87, işte bazen 91. İşte 3D'ye falan girdim. 89 yaptım. Yani güzel gidiyordu aslında genel olarak. 3D'nin sonra AYT'sine girdim. Kaç? Endemik'in AYT'sine girmiştim. Onda 47 yapmıştım galiba. Sonra Özdebir'e girdim. 44 yaptım. Sonra 3D'ye girdim. 33 falan yaptım. <laughs> 33 falan yaptım. Ya o biraz benim enayiliğim ya. Matematik inanılmaz patladım. Ama enayilik ya. Gerçekçi bir net olduğunu düşünmüyorum. Öyle yani netlerim şu an TYT 85-90 bazen yani 92 değişiyor, 85-95 arası diyeyim yani. AYT'de 40 45 50'ye çık görmedim. 40-45 yani. Hedefim neydi? 90 TYT, 50-55 AYT yapsam iyi olurdu diyordum yani. Ama bunlardan biraz uzaklaşmış durumdayım. Şu an ne yapıyorum? Yaklaşık 2 hatta belki 3 haftadır adam gibi ders çalışmıyorum. Adam gibi diyorum çünkü hiç çalışmıyorum diyemem. Arada bir çünkü açıp böyle günde 4-5 saat çalıştığım oluyor. Ama arada bir, haftada 2 falan. İşte açıyorum bazen, işte bir integrale geçiyorum, tekrar bir bakıyorum. 7 kere falan tekrar başlayıp ilerletemedim <laughs> yani konuyu. Gidiyorum AYT fizik tekrar yapıyorum, işte biyoloji tekrar yapıyorum. Deneme çözüyorum falan. TYT'de sosyal matematik denemesi falan atıyorum arada. TYT'ye giriyorum. Ya çok bir çalışma yok yani. Sınava 35 gün kala bu videoyu çekiyorum. Vallahi bilmiyorum. Sıkıcıyım. Niye çalışmıyorsun falan. Niye <laughs> sorulabilir. Çok sıkıldım arkadaşlar. Birazcık hani ben samimiyim. Videolardan da biliyorsunuzdur ben. Hani içimden kafamdan ne geçiyorsa anlatıyorum yani. Öyle <laughs> yani tamam, çok şey hakkında konuşmak istemiyorum. Belki konuşuruz, bilmiyorum. Çok bir alanım yok. Bir gigabyte'ım var ya, vardır ya yoktur. O yüzden video gittiği yere kadar gidecek vallahi bilmiyorum. Şimdi şöyle, çalışmıyorum çünkü arkadaşlar bakın ben Çok çok sıkıldım. Kendi hikayemi tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Ama zaten hani YKS'den sonra ben bu kanalı içerik üretmeye devam ederim diye düşünüyorum. Hani tavsiye videoları falan olur. Hani nasıl ilk 20 bine girersin değil de hani mezuna kalmak isteyenlere tavsiye falan filan ya. Şu sıralamadan şu sıralamaya çektim, ne yaptım falan. Hani böyle bir şey olur. Ona göre bakarız. Ne diyorduk abi, ben ne dediğimi unuttum. Heh. Ben çok sıkıldım abi. Bak gerçekten hani şey spesifik olarak bir şeyden sıkıldığımı söyleyemem. Ama gerçekten çok sıkıldım ya. Her şeyden çok sıkıldım abi. Ya YKS'dir de dersin, tekrar yapmak dersin, yeni konu öğrenmek dersin, soru bankası, deneme, TYT, AYT, şu bu, video, MEB kitabı ya çok sıkıldım abi. Bak ben 12. sınıfın başından beridir YKS ile uğraşıyorum, tamam mı? Başka hiçbir şey yapmıyorum. Yani ama bu demek değil ki ben her şeyimi YKS'ye veriyorum. Hayır, ben her şeyimi YKS'ye veremiyorum abi. Çünkü ben hani ders çalışmaya programlanmış, ders çalışmaya gereğinden fazla katlanabilen bir adam değilim kardeşim. Ya ben ortaokulda, lisede ders çalışmamış birisiyim. Ders çalışmayı sevmeyen birisiyim. Ve hani YKS sistemi içerisinde çalışıyorum bir de. Hani XX large sevmiyorum ders çalışmayı. <laughs> Bir de kamerayı düzgün tutmaya çalışıyorum. O da çünkü aşırı dağınık, göstermek istemiyorum. Sevmiyorum, tamam mı? Ve hani şimdi şöyle oldu. 12. sınıfta böyle dümenden bir çalışmalar oldu. Geçen hatta 12. sınıfta çektiğim bir videoya baktım. 12. sınıfın Ekim'inde, Kasım'ında falan. Videoda diyorum ki ya işte Köşe Bilgi Yayınları'nın TYT denemesini çözdüm ama işte aralıklı çözdüm, işte Türkçeyi çözdüm, uyudum falan filan. 63 net geldi ama hani 63 net benim için gerçekçi bir net değil yani. Normal bir <laughs> denemeye girsem 45'lere falan düşebilirim diyorum hani. 12. sınıfın Kasım'ında diyorum bunu, tamam mı? Yani ben oradaydım yani, ona göre hesap edin. 12. sınıfın Kasım'ında 45 net yapıyordum ortalama. 45-50 net hani. 63 nete çıkınca gerçekçi net değil demişim yani. Neyse. Ben o zamandan beridir çalışıyorum. Netlerde evet artış yakaladım. İşte belirli konularda ustalaştım. Çok iyi yerlere geldim. Ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. Ben çok dipten başladığım için ve ders çalışmaktan gerçekten nefret ettiğim, hani katlanamadığım için bir yere kadar gelebiliyorsun. İşte şuradaydı mesela, çok güzel bir metafor yapacağım şimdi. Şimdi şöyle yapalım. Heh. Şuraya kadar geldim, zorlanıyorum. Birinci kırılma noktası. Dedim ki devam et. Şuraya kadar geldim, ikinci kırılma noktası. Bak yine sıkıntıdayız. Yine psikoloji gitti. Dedim ki bak bir daha devam et. Hani şu kadar kaldı. Geldi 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 geldi. Artık şuradayız bak. Artık şuradayım. Kırıldım.
Ama beyin de diyor ki kanka bak ben öncesinde zaten 15 kere hani sana motivasyon verdim. Artık veremiyorum diyor yani. Ben oradayım şu an. Ya şuradayız yani. Üstüne çıkamıyorum, hatta bu böyle biraz azalmaya başladı benim ders çalışma hevesim. Takatim azalıyor. O yüzden ben şu an son raddedeyim. Ve yani kendime verebileceğim herhangi bir motivasyon kalmadı. Yani kanka devam et ya. Hani şu kadar kaldı, hani şöyle bu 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 diyemiyorum çünkü hani beynim artık şey diyor. Ulan 2 yıldır çalışıyoruz. Şu kadar emek verdim. Netler bir yere kadar geldi ama hala artmıyor. Hala çalışmam gereken, kafamı aşırı fazla yormam gereken yerler var diyor beyin. Hani böyle artık hani yardım etmiyor. Anlatabiliyor muyum? İrade de kalmadı, motivasyon da kalmadı, mantık da kalmadı. Ben de biliyorum. 35 gün kaldı, tamam mı? 35 gün adam gibi çalışsam hani istediğim yere belki gireceğim. Hani bunu biliyorum ama bu yetmiyor, tamam mı? Yetmiyor yani. Yetmiyor abi. Çok sıkıldım. Yeter artık. Artık ders çalışmak istemiyorum. Hiçbir mantığı olmayan rezalet sistemin içerisinde olmak istemiyorum ya. Bu kadar zor olmamalı ya. Ya YKS sınavı sadece lisenin başından itibaren işte ortaokulda temeli olanların adam gibi çalışıp kazanabileceği bir sınav olmamalı. Veya anormal insanların, anormal çalışma stilleri olan insanların böyle kazanabileceği bir şey olmamalı abi. Sıradan insanların da iyi üniversitelere gidebileceği bir sınav olmalı ya. Ya ben neden hani çalışma takatime göre seçiliyorum anlamıyorum abi. Ya neden böyle abi? Şimdi empati kurmaya çalışıyorum, tamam mı? Bakanlıklıdır, eğitim şeyidir. Abi neden başka bir şey düşünemiyorsunuz ya? Ya ben anasını satayım endüstri mühendisi olmak istiyorum, tamam mı? Ben endüstri mühendisi olmak istiyorum. Hadi o da bana en yakın şey olduğu için. Ya ben endüstri mühendisi olmak için logaritma bilmek zorunda mıyım birader? Analitik geometri bilmek zorunda mıyım? Optik bilmek zorunda mıyım? Zayıf <laughs> asit baz dengesi bilmek zorunda mıyım? Bitkilerdeki meristem dokuyu bilmek zorunda mıyım? Ya niye? Ha bilmek de yetmiyor. Ustalaşman gerekiyor anasını satayım ya. Çok sıkıldım. Gerçekten hani şu anki düşüncelerim bu. Hani çalışmaya yani bir gıdım takatim bile kalmadı. Hani şu zamana kadar hep şey yapıyordum. İşte lan bir mola verelim. Hani tekrar geliriz hedeflerimiz için, hedeflerimiz için diyordum. Hani şu an onu bile diyesim kalmadı benim. Ne kendime inancım var, ne bir motivasyonum var. Hedefim var. Evet. Ama hedefime olan inancım çok az. Girebileceğime olan, hatta B, C planım bile var.
Hani mesela bir sıralama yaptım işte, sallıyorum 50 bin sıralama yaptım. İşte 1'e 2'ye 3'e 4'e ne yazacağım da belli kafamda. Hani 2'ye 3'e 4'e yazabileceklerime de hani girebileceğime de emin değilim şu an. Gerçekten çok sıkıldım. Genel olarak bu. Hiçbir takatim kalmadı yani. Ama beynim hala şey kabul etmiyor. Bırak o zaman çalışmayı. Bunu kabul etmiyor. Bunda en azından iyiyiz yani. En azından çalışmayı bırakmam benim için bir seçenek değil şu an. Ne yapıyorum? Sabah kalkıyorum abi. İşte böyle böyle çalışsam diyorum. Sonra bilgisayarın başına geçiyorum. İşte azıcık çalışıyorum 40 dakika. Sonra beyin kanka yeter diyor. Bırakıyorum. Açıyorum GTA 5 oynuyorum. <laughs> Yani ve öyle gidiyor yani. Asla tam olarak olmuyor yani. Gerçekten çok sıkıldım. Belki de hani şey kafasına girdim artık. Belki de böyle olması gerekiyordu diyorum yani. Belki de benim potansiyelim bu. Ya belki de benim beynim buna el veriyor diyorum. Belki bu doğru. Belki de birkaç sonra geriye dönüp ulan gerizekalı. Ulan gerizekalı. Senin beynin buna ulan gerizekalı. 35 gün çalışsan kalır mıydın da diyebilirim. Veya şey diyebilirim 5 oyun sonra işte. Gerçekten benim şeyim oymuş. Daha fazla ilerlesem belki hani çok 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 kötü düşünceler girebilirdi beynime. Kafasına da girebilirim. 2-3 tane seçenek var yani öyle. Genel olarak benim iç halim bu şekil. Çok sıkıldım yani. Yani daha fazla bir açmak istemiyorum kendimi ama ve yani bilmiyorum, ben YKS'den sonra gerçekten hani insanlara yardımcı olmak istiyorum. Bakın ben 250 binden mezuna bıraktım. Hedefim 40 bin 50 bin. 250 binden mezunu bırakmış bir adam için 40-50 bin aslında iyi bir skor. Tamam mı? Ama zor. Gerçekten zor. Ve hani bilmiyorum yani zorlanıyorum, anlatabiliyor muyum? Ya bir de ben 2024 YKS'de 250 bin yaptım yani. 2024'te 250 bin. 2024'te normal sıralamalar biraz da şeydi, iyiydi yani. Mesela 2023'te 80 bin yapan adam 2024'te 50 bine çekiyordu. Ya ben 2024'te 250 bin yaptım yani. O da sıkıntı. O şekil yani bilmiyorum ne yapacağımı. Şu an beynim takılıyor. Öyle takılıyor yani. 15 Mayıs bugün. Ne yapacağımı bilmiyorum. Eminim hani sizde de izleyenler de vardır veya izlemeyenler de hani benim gibi düşünen vardır. Hani bir yere kadar gerçekten yüzüp artık bir yerden sonra hani yüzememek, batmak, boğulmak. Belki de hepimizin yaşadığı şeydir, çoğumuzun. Bilmiyorum artık. Belki de gerçekten iradesi güçlü olanlar devam ediyordur. Benim gibi sıfırdan başlayan ama artık iradesini koruyabilen insan tam devam ediyordur. Yani ne diyeyim ki? Kendimi onlarla mı karşılaştırayım abi? Ya diyeceklerim genel olarak bu kadar.
Yani YKS'den sonra video çekmeyi düşünüyorum. En azından sıfırdan gelen öğrencilere yardımcı olmak için. Hani ben mesela 40 TYT'den 85-90 TYT çıkmak için ne yaptım? Veya işte AYT Fen'de nasıl tüm konuları bitirdim güzel bir şekilde. İşte nasıl 30 net üstüne geldim falan filan. Hani bunları anlatabilirim. Belki. Yani YKS sonrasını düşünüyorum şu an. Öyle oldu biraz yani. Öyle beyler yani. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. İçimi dökeyim dedim. Çok sıkıldım yani. Sene başında kendime verdiğim sözleri hatırlıyorum. <laughs> İşte <laughs> 12'de mezuna kalırken ben 3 ay kala mezuna kalmaya karar vermiştim. Demiştim işte sene içinden geçeceğim, ilk 10.000'e gireceğim, ilk 5.000'e gireceğim, işte İTÜ Endüstri'ye gireceğim. Onu <laughs> yapacağım, bunu yapacağım. İşte Ağustos'ta çalışmaya başlamalar, işte bir tane Bilgi Sarmal TYT matematik kitabını bir ayda bitirmeler, işte kimyayı, fiziği, biyolojiyi hızlıca bitirmeler, TYT'de hemen hızlı net artış, işte AYT matematiğe yardırma, alınan o kitaplar, 3D AYT matematik orijinal şey bilmem ne, bir ton branş denemesi, devam devam devam. Şu an bakıyorum ya aldığım kitapların yarısından fazlasını çözmeyeceğim yani. Ya şurada benim kitaplarım var. Hatta ya göstereyim, tam çok dağınık da. Bak şurada bir ton branş denemesi var bak. Ve çoğu hiç çözülmemiş beyler. Hiç yani. Hiç yok. <laughs> Ya ben onları çözeceğim demiştim yani. Yani üzücü. Belki de böyle olması gerekiyordu. Hani belki de ben zannettiğim kadar başarılı bir öğrenci olamayacağım. Hani belki de öyle bir değilim. Zannettiğim kadar istikrarlı, zannettiğim kadar hedefine ulaşabilecek bir insan değilim. Yani belki de böyle olması gerekiyor. Belki de böyle olması gerekiyor. Belki de bırakmam gerekiyor şu an hani ders çalışmayı. Ya en azından şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü hani iyi bir üniversiteye girmesem bile hani benim için olanaklar var. Yani işsiz kalmayacağımı biliyorum. Bir yerlerde çalışabileceğimi, bir yerlerde staj yapabileceğimi biliyorum. Çünkü imkanlarım var. Özel bir üniversitede %0 burslu bile okuyabileceğimi biliyorum. İmkanlarım var. Bu yüzden çok şanslıyım. Bu yüzden çok şanslıyım bak. O yüzden kendime asla şey yapmıyorum. Ama diğer baktığın zaman öyle işte. Yani diyeceklerim bu kadar herhalde.
Yani verebilecek herhangi bir tavsiyem var mı şu an? Bilmiyorum arkadaşlar ya. Eğer son raddede değilseniz, hala hedeflerinize ulaşabileceğinizi düşünüyorsanız veya hani 12. sınıfsanız falan, şunu söyleyeyim. Sadece ders çalışın. Ama eğer gerçekten hani benim gibi bir durumdaysanız yapacak bir şey yok. Hani belki de böyle olması gerekiyor. Belki benim düşeceğim. Umarım sizin demoralize falan etmem de. Çalışın. Yani benim gibi yapmayın. Çalışın abi. 12. sınıftasınız. Çalışın abi. Belki de hani şeyi düşünmeyin mesela. Hani mezuna kalmayı düşünenlerle ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Ya da onu sonraki videoya atayım. Bundan sonra bir video daha çekeyim mezuna kalmakla ilgili. Onu anlatayım. Başka video olsun. O şekilde yani. İçimi dökeyim dedim.